Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Yuhuu! Ama arkadaşlar buralarda yeni gelen oyunlar var. Bunların hepsini oynarsam çok uzun süre süreceği için ayrı bir videoda çekeceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce şu şeyden, kiralık kıyafetlerden başlamak istiyorum. Şurada kiralık ve satın almalık var. Kiralayıp da satın alabilirsiniz arkadaşlar. Burada piyanolar var. Burada çiçekler falan var ortada. Oturacak bir yerler var. Burada koltuğa bir kişi oturuyor. Çok beğendim. Çok güzel. Şu neymiş bir bakalım arkadaşlar. Enerji çiçeği herhalde. Şöyle şu sahil gibi şeyi mi? Şu ilk önce eve bakalım. Dışı çok güzel. İçine de bakalım. Bakalım içi nasılmış. Evin içinde top var arkadaşlar. Biri de geçirmiş olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Böyle odalar da var. Duvarlarla yerler rengini çok beğendim. Çok güzel. Odalar var böyle arkadaşlar. Şimdi ikinci kata çıkalım. Şuradan çıkılıyor herhalde. Çıktık arkadaşlar. Burada gene top var. Galiba evin içinde normal bu herhalde. Böyle gene odalar var arkadaşlar. Çok güzel. Üçüncü kata çıkalım. Ay çıkamıyorum, çok zormuş arkadaşlar. Şöyle ay yanlışlıkla aşağı indim arkadaşlar. Şöyle. Üçüncü kata çıkalım şöyle arkadaşlar. Tamam, üçüncü kata çıktık. Ay üçüncü kata çıktık. Burada gene top var ve bir oda var bu sefer. Çok güzel. Şöyle tek oda var. Aşağı inelim şimdi de buradan çıkabiliriz artık arkadaşlar. Şöyle ikinci kata inemedik arkadaşlar. İndik, tamam. Şimdi birinci kata inelim. Tamam, çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar. Şöyle çıkalım şuradan.
Şurada bir tane toplar var. Ben dayanamadım. Önceden birkaç tane aldım. Siber kedi çıktı bana yeni güncellemedeki. Çok güzel, çok güzel. Bayıldım. Çok güzel. Ve paramın birazı bitti. O yüzden bunlardan alamıyorum. Şurada gene aynısı var. Şuranın içine girelim arkadaşlar. Evet. Burada toplar var. Hatta merdivenler de var. Onlardan çıkmayı deneyeceğim. Size göstereyim şöyle. Çok güzel. Bakalım üst katta bir şey var mı? Merdivenlerden sonra bir şey var mı arkadaşlar? Şöyle bakalım, çıkalım. Hep düşüyorsunuz ama çok zor arkadaşlar. Ay düştüm. Neyse boş verin, çıkamadım. Ay bir tane <laughs> top çıkardım yanlışlıkla arkadaşlar. Şuralara da bakalım arkadaşlar. Sahil değişmiş midir acaba? Şurada bir tane portal var. Burada herhalde süs olarak bir şey var. Bilmiyorum. Yanlış söylediysem yorumlara yazın. Burada bir tane hamak var. Burada gene hamaklar var şöyle. Burada balık tutma yeri vardı zaten arkadaşlar. Burada oturma yeri değişmiş. Çok güzel olmuş. Böyle hatta masanın üstünde yemek gibi şeyler de var. Burası süs herhalde, emzirli gibi bir şeyler var. Süs herhalde arkadaşlar, bilmiyorum. Gene burada süs var az önceki. Çok güzel. Burada oturmalık bir yer var. Kaydırak da değişmiş. Şurada içecek de var. İçecek herhalde bu. Tamam, çok güzelmiş. Burada simitler de var. Şuraya da bakalım şu alt değişmiş mi diye. Yüzelim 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 arkadaşlar. Ve geldik şöyle bakalım. Şurada çok güzel iksir yapma yeri var. Ay şurada bir tane bir şey varmış. Küçüldüm arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle şu sandığa bakalım. İçinden ne çıkacak acaba? Ay meyveler varmış arkadaşlar. Şu bıçağa bakalım. Kırık bıçak. <laughs> Kırık bıçak aldım. Bu evlerin önünde de oluyordu salıncak bir şey. Çok güzel. Çok güzel olmuş, bura değişmiş. Şimdi yüzerek gidebiliriz. Ay bir tane balık geldi buraya. <laughs> Şöyle hemencik çıkalım.
Şöyle şuradan çıkacağım. Ay, buraya geldim. Neyse buraya bakalım. Okulun dışı değişmemiş. İçine bakalım mı arkadaşlar? Bakmayalım bence. İçi de aynıdır. Şurada oyuncaklar var. Şöyle. Çok güzel oturma yeri değişmiş. Çok güzel olmuş. Böyle dans yeri de değişmiş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Hemencik bir dansımızı yapalım. Şöyle yapalım. <laughs> Dansımızı yaptık. Çok güzel oldu. Şuralar değişmemiş arkadaşlar. Şu dondurmacıyla meyve toplama şeyi değişmemiş. Aa, şu değişmiş arkadaşlar. Hemencik binmem lazım. Hem üstten de görürsünüz siz manzarayı. Çok güzel değil mi manzara arkadaşlar? Çok beğendim yeni güncellemeyi arkadaşlar. Şimdi inebiliriz. Tamam, indik arkadaşlar. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar. Aa, burada içecek var herhalde. Gazoz gibi bir şey. Hemencik çantamıza koyalım. Birazcık çantamız çoğalsın. Şurada hayvanlar da var. Çok güzel. Dijital kedi ve iki ayaklı küçük bomba varmış. Çok güzel <laughs> arkadaşlar. Yeni güncellemeyi çok beğendim. Şurada erkek kıyafeti ve kız kıyafeti var. Çok güzel arkadaşlar. Şurada kutular değişmemiş. Böyle kutular var böyle. Bu eski şeyinde. Bu arada arkadaşlar çimenler falan şunlar Minecraft şeyi gibi olmuş. Minecraft yeri gibi olmuş. Şu ortaya bakmıştık. Şu pizzacının yanına gibi işte yanına gidelim şöyle. Şu yerler değişmiş. Kuaför değişmemiş. Pizzacı da değişmemiş. Hastane de değişmemiş. Orta birazcık yani orta değişmiş arkadaşlar. Böyle bu neymiş bakalım buna. Burada dans ediyorsunuz. Çok güzel bunlar. Buna bakalım. Burada da uçuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Burada da bunu oynuyorsunuz. Çok güzel. Ben de çok beğendim. Şu yer var ya, oraya çıkalım arkadaşlar. Oradan gelelim. Şu oyun yerinin üstünden geçelim arkadaşlar. Hemen koşalım koşalım koşalım. Şuraya ay geri dönelim, yanlış gelmişim arkadaşlar. Çok beğendim buraları.
Şöyle hemencik şöyle atlayalım arkadaşlar. İnşallah başarabilirim. Ay <laughs> olmuyor arkadaşlar ya. Başaramadım hiç. Şöyle bir daha deneyeceğim. <laughs> Olmuyor. Bir daha deneyeyim. Şöyle arkadaşlar. Deneyim deneyim. Denedim şöyle arkadaşlar. Ay. Yapamıyorum bir türlü. Şöyle hadi hadi hadi. Ya yapamadık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle koş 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 koş. Ay. Ay. Ya buraya geldim ya arkadaşlar. Hemencik bir daha deneyeyim. Şöyle. Pes etmek yok arkadaşlar. Şöyle hemencik çıkalım çıkalım çıkalım. Evet koş koş koş. Ah gene kaçırdık. Şuradan gidelim. Neyse boş verin. Çıkmayalım oradan. Şuralara bakalım. Şuralara bakmıştık. Şimdi oyun yerinin içine girelim bakalım. Dışı değişmiş. Bakalım içi değişmiş mi? Yeri çok beğendim. Çok güzel. Hatta şuralar da değişmiş. Televizyon gibi, kask gibi bir şeyler gelmiş. Arkada da zombi gibi bir şey var. Kalpli kapı olmuş. Çok beğendim. Bakalım arkadaşlar. Değişmemiş. Sadece şu oyun değişmiş arkadaşlar. Şurada başka şeyler var mıymış bakalım. Şurada toplar gelmiş gene arkadaşlar. Evet buralara da baktık. Zaten pek de değişmemiş. Toplar gelmiş. Oyunlar değişmiş. Buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi ışınlanalım. Evlere bakalım şöyle. Bakalım. Bu eve bakmıştık. Yine bakalım şuradan. Çok güzel bir ev. Şuna da bakalım. 3 kat bir odalıymış arkadaşlar. Böyle çok güzel. Üst katı çok güzelmiş. Çok beğendim. Şöyle çıkalım şuradan.
Şu aşağıları da gezelim. Şuralara. Çok güzel gökkuşağlar gelmiş. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuza sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer göstermediğim bir yer olduysa ya da unuttuğum bir şey ya da yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.